Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Sıla Dündar'a makyaj yapacağız. Ay Allah'ım. Şimdi şu aşağıdakileri ayarlamam lazım. Tamamdır. Şimdi hemen başlayalım. Başlıyoruz. Biliyorum Feride diye Feride İzince makyaj bölümünde video attım. Ve dedim ki beş like gelirse ee, Sıla Dündar yapacağım dedim. beş like gelmedi ama olsun yani, ben yine de çekmek istedim. Yani. Bu arada arkadaşlar eğer e, bunları nereden yapıyorsunuz, yani nasıl yapıyorsunuz diye sorarsan Ibis Paint uygulamasından yapıyoruz. Yani Google'dan istersen al ya da kendi galerinden varsa al, fotoğrafını seç, yap yani istediğin gibi. O sana kalmış bir şey yani, senin fikrin o. O yüzden yani karışmaz. Şimdi şu biraz hop şundan arkadaşlar. Şimdi bunu yayalım hemen bir. Tamamdır. Şimdi hemen rujunu sürelim. Şumuza, şımıza, şımıza. Hemen rujunu sürüyoruz. Hemen hemen. Arkadaşlar bu arada yani efendim video çekiyorum.
Zeynep. Kalk bir test çöz ya. Okula mı gideceğim ben? Hey! Ya ne oluyor gene? Durmuş bağırıp durma ya.
Şimdi bunu yayıyoruz.
Hey! Oku anneciğim ilk başını.
Neyse güzel oldu. Aa, ruju gitti, ruju gitti. Bak bu olay Feride'de de oldu yani. Ruj gidiyor arkadaşlar. Yani. Tamamdır. Şimdi gözüne geçelim. Bence Sıloş'un gözü çok güzel. O yüzden direkt tişörtümün de rengine bakayım. Pembe. Pembe yapıyoruz.
Şimdi ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Alıyorum siyah rengi. Ben şöyle açayım. Şöyle siyahla boyuyorum. Yani Feride'de de yaptım ve yani çok güzel bir görüntü aldı. Gördüğünüz gibi. Ay slash da olmadı mı? Bence Slosh'un gözünü pembe. Şu pembe ama. Bence. Tamam. Şimdi bunu yayalım. Var ellerinde. Arkadaşlar bu arada videolarımı da izlemeyi unutmayın yani o kadar. Yapar mısın için ayol? Kanalıma like atıp da abone olmayı da unutmayın. Sloş da bitti. Saçımı boyamayacağım. Sloş da bu şekilde oldu. Bence güzel oldu Sıla da. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yani istediğiniz bir e, YouTuber varsa, yani istediğiniz bir eğer YouTuber varsa onu yapabilirim. Haberiniz olsun. Görüşürüz.